Mukabele ve hatim aynı şey midir? Kıymetli kardeşlerim, mukabele başka bir şeydir, hatim yapmak başka bir şeydir. Bu ikisi aynı şey değildir. Mukabele bir tarafın okuyup diğer tarafın dinlemesiyle yerine gelen bir sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerindendir. Çünkü Ramazan ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Cibril aleyhisselam ile bu mukabeleyi yaptığını biliyoruz. Yani Efendimizin okuyup Cibril aleyhisselamın dinlemesi, Cibril aleyhisselamın okuyup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinlemesi söz konusudur. Ve bu uygulama sünnet olarak bize tevarüs etmiştir. Biz de Ramazan aylarında genelde bu mukabele sünnetini icra ediyoruz, ihya ediyoruz. Ve bu sünneti ihya ederek sevap da elde etmiş oluyoruz. Fakat hatim yapmak aynı şey değildir. Yani hatim mukabeleden farklı bir şey. Hatim ne demektir? Hatim kişinin Kur'an-ı Kerim'i kendisinin baştan sona okumasıdır. O yüzden bir insan hatim yapmak istiyor ise kendisi oturup Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyacaktır ve bu okumakla hatim yapmış olacaktır. Peki mukabele? Mukabelede ise bir taraf okuyacak, diğer taraf dinleyecektir ve bu dinlemeyle Kur'an-ı Kerim'i dinlemenin ve Efendimizin bu sünnetini yerine getirmenin sevabını almış olacaktır. O yüzden bu iki şeyi birbirine karıştırmamak gerekir. Peki o zaman ben mukabele okunurken bir yandan okuyayım hatim yapabilmek için. Bu doğru bir şey midir? Hayır, bu da doğru bir şey değildir. Çünkü Rabbimiz buyuruyor. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Kur'an-ı Azimuşşan okunduğunda susun ve ona kulak verin, onu dinleyin. Umulur ki merhamet olunursunuz. O yüzden Kur'an-ı Kerim okunurken bir yandan bizim de okumaya çalışmamız doğru bir yöntem olmayacaktır. Burada mukabele sünnetini yerine getirebilmek adına karşı tarafı dinlemek, sessizce takip etmek ve dinlemek gerekir. Bir yandan kendimiz okursak o zaman okuyanı bir nevi dinlememiş sayılacağız. Peki ne yapalım? O zaman imkanımız varsa Ramazan-ı Şerif ayında hem mukabele yapalım, mukabele meclislerine katılıp okuyan kişiyi dinleyelim ve mukabele sünnetini yerine getirmiş olalım. Ayrıca kendimizde bir hatim başlatarak hatim yapmış olmak için de Kur'an-ı Kerim'i kendimiz baştan sona okuyalım.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.